Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika ve çıtır çıtır bir lezzetli pasta tarifimle geldim. Milföy pastayı eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tariften iki çeşit olarak hazırladım. Hangisi kolayınıza gelirse onu hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Öncelikle kreması için 4 su bardağı sütümü tenceremin içerisine alıyorum. 4 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı unumu da tenceremin içerisine ekliyorum. 1 su bardağına yakın da şekerimi ekliyorum. 1 paket vanilyamı da ekledikten sonra tel çırpıcıyla güzelce çırptıktan sonra koyulaşana kadar ocakta pişiriyorum. Krema göz göz olunca ocaktan alıyorum. Ocaktan almış olduğum kremanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 30 gram beyaz çikolatamı ekleyip karıştırıyorum. Üzerine kabuk tutmaması için dolap poşeti kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuyan kremamı mikserle tekrardan çırpıyorum. Çırpmış olduğum kremanın içerisine bir paket toz krem şanti ekleyip tekrardan çırpıp krema haline getiriyorum. Kremamız hazır. Buzdolabından çıkartmış olduğum milföy hamurlarını 5 dakika erimeye bırakıyorum. Eriyen milföy hamurlarımı videoda gördüğünüz gibi kesiyorum. Bir milföy hamurundan 4 tane milföy hamuru olacak şekilde kesiyorum. Dikdörtgen şekilde. Kesmiş olduğum milföyleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime diziyorum. Toplamda 5 adet milföy hamuru kullandım. Milföy hamurumun üzerine tekrardan yağlı kağıt serip üzerine ağırlık olsun diye, kabarmasın diye tepsimi kapatıp tepsiyle birlikte pişiriyorum. Diğer fırın tepsimi kapatmıştım ama fırına öyle sığmayınca sonradan üzerine borcamımı yerleştirdim. Siz de dilerseniz üzerine borcamı kapatabilirsiniz. 200 derecelik fırınımda milföylerim tamamen kızarana kadar 30-35 dakika pişirdim. Arada fırınınızı açıp kontrol edebilirsiniz kızarmış mı diye. Pişen milföylerimi ortadan ikiye soğuyunca kestim. Borcamda hazırlayacaksam ortadan ikiye kesmeme gerek yok. Ben hem borcamda yapacağım hem de tekli yapacağım için birazını ortadan ikiye kestim. Onu şimdi videolu olarak göstereceğim. Ortadan ikiye kesmiş olduğum milföylerimi servis tabağımın içerisine alıyorum. Üzerine sıkma torbasına doldurmuş olduğum kremamı sıkıyorum. Milföylerimin üzerine kremasını sıktıktan sonra tekrardan kesmiş olduğum milföyümü üzerine kapatıyorum. Dilerseniz böyle tek katlı, dilerseniz de üzerine bir kat daha hazırlayabilirsiniz. Ortasına çilek ve muz ekliyorum. Çilek ve muz bu pasta için harika oluyor.
Üzerindeki milföy kaymasın diye tekrardan çok az meyvenin üzerine krema sıkıyorum. Ben iki katlı yaptım bu pastayı. Sonra üzerine tekrardan krema sıkıp tekrardan milföyümü yerleştiriyorum. Milföyün üzerine tekrardan krema sıkmıyorum. Şimdi diğer milföylerimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Diğer milföylerimi de aynı şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi dilerseniz bu tarifle, dilerseniz de borcamda kolayca hazırlayabilirsiniz. Üzerine bol olacak şekilde pudra şekeri serpiyorum ve buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Bu tarifi 2-3 gün içerisinde tüketebilirsiniz. Pudra şekerinden sonra üzerlerini çilekle süslüyorum. Şimdi yapabileceğiniz ikinci tarifime geçiyorum. Size tarif vermek için iki türlü de denedim. Şimdi küçük borcamımın içerisine pişmiş olan milföylerimi, soğuyan milföylerimi diziyorum. Ortasına kalan kremamın hepsini döküyorum. Kremamın üzerine doğramış olduğum çilek ve muzlarımdan bol olacak şekilde diziyorum. Bu tarifin olmazsa olmazı muz ve çilek. Muz ve çilek bu tarife harika bir lezzet katıyor. Sonradan tekrardan kalan milföylerimi de kremamın üzerini kapatacak şekilde diziyorum. Milföyler üzerini tam kapatmazsa, az gelirse ortadan ikiye kesip de kullanabilirsiniz. Kremamın üzerini tamamen kapattıktan sonra üzerine bol olacak şekilde pudra şekeri serpiyorum. Bu borcamda hazırladığım şeklini bir gün içerisinde mutlaka tüketmeniz gerekiyor. Yoksa yumuşuyor buzdolabında borcamda olduğu için. Diğer hazırlamış olduğumuzu 2 gün içerisinde tüketebilirsiniz. Üzerlerinde çilekle süsledikten sonra buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra hemen tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takibe alabilirsiniz. Instagram adresimi açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdiden afiyet olsun.